Türkiye tarafından üretilen Kobra iki taktik zırhlı araçları Ekvador'a teslim edildi. Latin Amerika ülkesinin devlet başkanı Guillermo Lasso yirmi zırhlı aracın teslim alınma görüntülerini paylaştı.
Türk savunma sanayinin ihracat atağı sürüyor. Türk zırhlıları Güney Amerika'da. Açıklamayı Ekvador Devlet Başkanı Guillermo Lasso yaptı. Türkiye'den satın alınan yirmi Kobra iki zırhlı aracın teslim edildiğini duyurdu. Lasso sosyal medya hesabından Kobraların teslim edilme anının görüntülerini de paylaştı. Ekvador, uyuşturucu kaçakçılığı ve organize suç örgütleriyle mücadele için Kobra zırhlılarını tercih etmişti. Kobra zırhlıları aralarında dost ve kardeş Azerbaycan'ın da olduğu altı ülkede kullanılıyor. Birleşmiş Milletler de Türk zırhlılarını envanterinde bulunduruyor. Türkiye'de de dört yüzden fazla Kobra zırhlısı güvenlik güçlerinin hizmetinde. Kobra zırhlıları hareket kabiliyetlerinin yanı sıra balistik ve mayın koruması ve yüksek taşıma kapasitesiyle dikkat çekiyor.